Aşağıda bir hedef tahtası verilmiştir. Okun isabet ettiği bölgeye göre alınacak puanlar o bölgenin üzerinde yazılıdır. Leyla bu hedef tahtasındaki kırmızı bölgeye 2, sarı bölgeye 3 ve mavi bölgeye bir tane ok isabet ettiriyor. Elde ettiği toplam puan ile aşağıda puanları verilen oyuncaklardan bir tanesini alacaktır. Buna göre Leyla'nın alabileceği kaç farklı oyuncak vardır? Kırmızı bölgeye 2 demişti. Yani 250 çarpı 2. 500 puan kırmızı bölgeden aldı. Daha sonra sarı bölgeye 3, 300 çarpı 3'ten 900 puan. Daha sonra mavi bölgeye 1'di. 400 çarpı 1'den 400 puan aldı. Şimdi bunları toplarsak 1800 puan oldu. 1800 puana hangi oyuncakları alabilir? 1600 puanlık bir oyuncu alabilir. 1700 puanlık oyuncu alabilir. 1750 puanlık oyuncu alabilir. Ama 1850'yi alamaz. O yüzden 3 farklı seçeneği vardır. Cevap oradan Ceyhan oluyor. Aşağıda üzerinde rakamlar yazılı kartlar verilmiştir. Bu kartlar yan yana dizilerek oluşturulabilecek 8 basamaklı en küçük sayının okunuşu aşağıdakilerden hangisidir? 8 basamaklı demişti. Burada zaten 8 tane rakam var. O yüzden 0 ile başlayamayacağız. 1 ile başladık. 1. Daha sonra 0, 0, 2 tane 0 vardı elimizde. Sonrasında 2, 3, 4, 7 ve 9. Bunları kullandık. Hemen bölüklerini ayırıyoruz. Sayı okuyoruz. 10 milyon 23 bin 479. 10 milyon 23 bin demişti. 23.479 cevap buradan Ceyhan oluyor. Fidan dikme kampanyası başlatan iki okuldan Ata Ortaokulu 11.820 fidan, Cumhuriyet Ortaokulu ise Ata Ortaokulu'ndan 1740 fidan daha az dikmiştir. Buna göre bu iki okul toplam kaç fidan dikmiştir? İlk önce Cumhuriyet Ortaokulu'nu bulalım. 11.820'den 1740'ı çıkartalım. 0, 12'den 4 çıktı 8, 7'den 7 çıktı 0, 11'den veya 1'den 1 çıktı 0. Burayı da aynen yazdık. 10.080 oldu. Daha sonra Ata Ortaokulu'nun üzerine ekledik. Çünkü toplam fidan sayısı isteniyordu bizden. İki okulun toplam diktiği fidan isteniyordu. İkisini toplayacağız. 11.820 ile bunu toplayacağız. Toplarsak 0, 0, 9, 1, 2, 21.900 cevap buradan Adana oluyor. Aşağıda verilen eşit büyüklükteki pizzalar kendi içinde eş parçalara bölünmüştür. Birinci pizzadan 5 dilim, ikinci pizzadan 3 dilim yenmiştir. Bu pizzaların yenilen kısımlarını gösteren kesirlerin birbirine denk olması için birinci pizzadan kaç dilim daha yenmelidir?
Şimdi bakıyoruz. İkinci pizzadan 3 dilim yenmişti. Yani 4'te 3'ü yenmiş. Daha sonra birinci pizzadan 5 dilim yenmiş ama kaç parçaya bölünmüş? 12 eş parçaya bölünmüş. Ne kadar daha yenmeli diyor. İkisinin de paydasını 12 yapalım. Yani bunu 3 ile genişletelim. 12'de 9'unun yenmesi gerekiyor. Yani bunun 9 olabilmesi için 5 dilimi yenmişti. Üzerine 4 tane daha dilim yemesi gerekiyor. O yüzden cevap buradan Bursa oluyor. Aşağıda Esra'nın marketten aldığı ürünlerin fiyatları göstermiştir. Esra bu ürünlerden birer tane aldığına göre toplam kaç lira ödeme yapmıştır? 6'nın karesi 6 çarpı 6'dan 36. 4'ün karesi 4 çarpı 4'ten 16. 4'ün kübü 4 çarpı 4 16. 16 çarpı 4'ten 64. Yani 3 tane 4'ü çarptık. 3'ün kübü ise 3 çarpı 3 9. 9 çarpı 3'ten 27. Şimdi kolay yoldan toplanabilenleri toplayalım. 60, 36, 64, 100. 16, 27, 43 toplarsak 143 olacak. Cevap buradan Denizli oluyor. Uzunlukları farklı sarı, kırmızı ve mavi renkli 3 kalem bir uçlarından hizalanıp kalemlerin bir bölümleri kağıtla kapatılmıştır. Kırmızı kalemin uzunluğu 12,5 cm olup sarı kalem mavi kalemden daha uzundur. Buna göre sarı ve mavi kalemlerin uzunlukları santimetre cinsinden aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi burada baktığımız zaman kırmızı 12,5, kırmızı en büyük olacak. Daha sonra sarı maviden büyüktü, daha uzundu. Kırmızı, sarı, mavi olması lazım. 12,34, 12,40 sarı maviden büyük olması gerekiyordu. Yanlış. Virgülden sonraki basamakları eşitliyoruz. 12,08, 12,30'dan büyük değildir. Yanlış. 12,55, 12,20'den büyüktür ama en büyük kırmızı olacaktı. Yani 12,50 olması gerekiyordu. Bu da yanlış. 12,20, 12,18'den büyüktür. Yani burası 12,50. Sarı 12,20, mavi ise 12,18 olacak. Doğru seçenek Denizli oluyor. Kendi içinde özdeş şekiller aşağıdaki gibi üst üste konularak 3 farklı yapı oluşturulmuştur. Buna göre 3. yapının yüksekliği kaç metredir? Şimdi iki yapıya baktığımız zaman, birinci yapı ile ikinci yapıya baktığımız zaman burada 3 tane dikdörtgen, bir tane de kare var. Buradan bu 3 dikdörtgeni bir de kareyi silersek geriye kalacak olan kısımlar bir kare ile bir dikdörtgen. Yani burada ne yapacağız? İki yapının uzunluklarını birbirinden çıkardığımız zaman üçüncü yapı ortaya çıkacak. Yani 1 tam 10'da 7'den 1 tam 20'de 1'i çıkarmamız gerekiyor. Bileşik kesre çevirelim. 17 bölü 10 21 bölü 20. 17 bölü 10'dan 21 bölü 20'yi çıkaracağız. 2 ile genişlettik. Paydaları eşitlememiz gerekiyor. 34 bölü 20'den 21 bölü 20'yi çıkartırsak cevap 13 bölü 20 yani Adana oluyor. İhsan öğretmen tahtaya aşağıdaki soruyu yazıyor. A sayısının alabileceği birbirinden farklı en küçük iki değerin toplamı kaçtır? Buna göre bu sorunun doğru cevabı aşağıdakilerden hangisidir? Bölen kalandan daima büyük olmak zorunda. Yani B 13'ten büyük olacak. En az kaç olur? 14 olur. En küçük ilk değerini bulalım. 14 ile 12'yi çarpıyoruz. A'yı bulabilmek için ne yapıyorduk? Bölüneni bulabilmek için bölenle bölümü çarpıp kalanla topluyorduk. 14 ile 12'yi çarpacağız. Daha sonra üzerine 13'ü ekleyeceğiz. 14 çarpı 12 çarptığımız zaman ne gelecek? 140 üstüne de 24'ü eklersek 100, 140 üstüne de 28'i eklersek ne gelecek? 168, 13 daha 181 oldu. Daha sonra buraya 15 yazarız. Birbirinden farklı en küçük iki değer demişti bize. 15 ile 12'yi çarpacağız. Üzerine de 13 ekleyeceğiz. 15 çarpı 12 kaç olacak buradan? 60, 30, 180 yapacak. 13 daha 193. Bizden bu iki değerin toplamı isteniyor. 181 ile 193'ü topla diyor. Topladığımız zaman 4, 17, 1 elde var. 374 cevap buradan Ceyhan oluyor. Aşağıda dikdörtgen biçimindeki şeritlerden ikisinin uzunluğu üslü ifade ve parantezli işlemlerle belirtilmiştir. Buna göre ortadaki şeridin santimetre cinsinden uzunluğu aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi 4 üssü 3'ü bulalım. 4 çarpı 4 çarpı 4'tür. Yani 4'ün kübü. Ne olacak? 4 kere 4 16, 16 çarpı 4 64. 18'de 17'yi toplayacağız. Önce parantez yapılıyordu. 35. 35 çarpı 2'den 70. Burada mavi en uzun, sarı da en kısa olacak. Kırmızı ise bunların arasında olacak. Yani orta olacak. 70 ile 64 arasında hangi sayı vardır? 66 vardır. İstiyorsak tek tek de yazabiliriz. Ne vardır? 65, 66, 67, 68 ve 69. Bu doğal sayılar var. Hangisi şıklarda var? Olabilir dediği için cevap 66 Ceyhan oluyor. Aşağıda arızalı iki terazide kütleleri ölçülen özdeş cisimler gösterilmiştir. İkinci terazi üzerine konulan cismin kütlesini 1 bölü 4 gram fazla göstermektedir. Buna göre birinci terazi üzerine konan cismin kütlesini kaç gram eksik göstermektedir? Ne yapacağız burada? 1 tam 7 bölü 8'den 1 bölü 4'ü çıkartıp gerçek kütlesini bulacağız. 1 tam 7 bölü 8'i bileşiğe çevirelim. 15 bölü 8. 15 bölü 8'den 1 bölü 4'ü çıkaracağız. 2 ile genişlettik.
8'de 2. 15 bölü 8'den 2 bölü 8 çıkarsa 13 bölü 8 bunun gerçek kütlesi. Peki burada ne kadar ölçüyormuş ona bakalım. Burası 3 bölü 2'dir. Bileşik kesre çevirdik. Daha sonra 4 ile genişlettiğimiz zaman 12 bölü 8. Tartının ölçtüğü 12 bölü 8, gerçek kütlesi 13 bölü 8. Ne yapacağız? Gerçek kütlesinden tartının ölçtüğü kütleyi çıkardığımız zaman ne kadar eksik tarttığını bulacağız. O yüzden buradan cevap 1 bölü 8 Adana oluyor. Oya torbasındaki cevizleri 12 arkadaşın her birine önce 5'er, sonra 3'er, daha sonra da birer dağıttığında elinde 8 tane cevizi kalmıştır. Buna göre Oya'nın torbasında başlangıçta bulunan ceviz sayısını bulmak için yazılabilecek işlem aşağıdakilerden hangisi olabilir? 12 arkadaşına cevizleri dağıtıyormuş. 5'er, 3'er, sonra da birer. Yani bunları parça parça dağıtmak yerine şöyle dağıtabilirdi. 12 arkadaşına 12 arkadaşına 9'ar dağıtabilirdi. 3, 5'er, 3'er ve 1'er. Bunları toplarsak 9 oluyor. 9'ar üstüne de artı 8 ceviz de eklerdi. Yani ne yapacağız? 12 ile 9'u çarpacağız. Üzerine 8'i eklersek toplam ceviz miktarını bulmuş oluyoruz.
Ömer eş karelerden oluşan aşağıdaki kağıdın 7 bölü 24'ünü boyamış ve kağıdı iki parçaya ayırmıştır. Ömer bu kağıttaki karelerden 10 tanesini daha boyasaydı kağıdın 12 bölü 24'ünü boyamış olacaktı. Buna göre başlangıçta Ömer'in boyadığı karelerden kaç tanesi kağıdın ikinci parçasındadır? 7 bölü 24'ü boyalıydı. Üstüne 10 tane daha boyadığında 12 bölü 24 oluyor. Yani aradaki fark 10 tane ekstra boyadı olacak. Yani 12 bölü 24'ten 7 bölü 24'ü çıkartırsak 5 bölü 24'ü veya 24'te 5'i 10'a denk gelecek. Yani 10 boyalı kısma denk gelecek. Şimdi 24 parçanın 5 tanesi 10 boyalı oluyorsa, yani 5 parça 10 boyalı oluyorsa bir parçayı bulabilmek için, yani 24'te 1'i bulabilmek için onu 5'e böleceğiz. 2. Bir parçası 2'ymiş. Bizden istenilen ilk durumda ne kadar boyalı olduğuydu? 24'te 7'si. Yani bu bir parçayı da 7 ile çarpacağız. Bir parçası 2 idi. 7 ile çarparsak 14. Yani ilk durumda 14 tane boyalı varmış. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Burada 11 tane boyalı var. İkinci kağıtta ne kadar boyalı olduğunu soruyordu ikinci parçada. Burada ne kadar olacak? 3. Yani ilk durumda 14 boyalı vardı. 11'i birinci parçada, ikinci parçayı sorduğu için çıkardığımız zaman 3, yani cevap Bursa oluyor.
Aşağıdaki bir sayı doğrusu gösterilmiştir. Bu sayı doğrusunun sıfır noktasında 4 kişiye ait birer piyon bulunmaktadır. Bu kişiler piyonlarını sayı doğrusunun üzerinde aşağıda verilen kesirlerin değerleri kadar sağa doğru ilerletmişlerdir. Buna göre son durumda hangi kişinin piyonu en sağdadır?
Sağa doğru sayılar büyük. Yani en sağda demesinin bize en büyük sayıyı sorması demektir. Şimdi burada payda işlemi yapabiliriz, pay işlemi yapabiliriz ama en mantıklısı burada tam sayılı kesre çevirme. 1 tam 1 bölü 3, 2 tam 1 bölü 3, 1 tam 2 bölü 5, 1 tam 1 bölü 10. Burada en büyük olan tamı daha büyük olan daha büyük olacağı için, en büyük olacağı için burada 2 tam burada en büyüktür. Diğerleri birer tam olduğu için cevap buradan B Cem olur. Şekil 1'de verilen ilaç tabletinin içindeki ilaçların bir kısmı kullanıldıktan sonra şekil 2'deki görünüm oluşmuştur. Buna göre bu tabletteki ilaçların kaçta kaçının kullanıldığını gösteren kesirin ondalık gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım, 15 tablet var. 15 tabletin 6'sını kullanmış. Yani 15'te 6'sını kullanmış. Bunu ondalık gösterim yap diyor. Paydayı 10, 100 veya 1000 yapacağız. İlk önce bir 3 ile sadeleştirdik. 5'te 2. Daha sonra bunu 2 ile genişlettik. 10'da 4. 0 tam 10'da 4'ü de bu şekilde yazıyoruz. Yani cevap Adana oluyor. Aşağıda renkleri dışında özdeş küplerle yapılan bir örüntünün ilk 3 adımında oluşturulan yapılar verilmiştir. Bu örüntüde 8. adımdaki yeşil küpler ile 10. adımdaki sarı küpler üst üste konularak yeni bir yapı oluşturuluyor. Buna göre yeni yapının yüksekliği kaç santimetredir? 8. adımdaki yeşil küpleri bulacağız. Daha sonra 10. adımdaki sarı küpleri bulacağız. Bunları da üst üste koyacağız. 8. adımda kaç tane yeşil küp olduğunu bulalım. 1. adımda 2 tane yeşil var. 2. adımda 3. 3. adımda 4. Bunları tek tek yazmayacağız. Sadece şöyle bir örüntü göreceğiz. 1'in bir fazlası 2, 2'nin bir fazlası 3, 3'ün bir fazlası 4. Yani adımın bir fazlası kadar olacak. 8. adım o zaman 9 tane küp olacak burada. 9 yeşil oldu. Daha sonra bakıyoruz. 10. adımdaki sarı küpler 1. adımda 1, 2. adımda 2, 3. adımda 3. Adımda yazan sayıyla küp sayısı aynı olacak. Yani 10. adımda da 10 tane küp olacak. Yani 10 tane de sarı. Şimdi bunlar eşit olduğu için, yani sarı ile yeşil eşit olduğu için uzunlukları ne yapacağız? Toplam 19 küp vardır. Bu 19 küpün uzunluğunu istiyor bizden, yani yüksekliği isteniyor. Her biri 3 santimdi. 19 çarpı 3'ten cevap 57 Bursa oluyor.